Bulunan şu gecede, şurada bulunan kardeşlerimizin şurada yapıldığı zikirler hürmetine makam Mahmud'u nasip eyle, makam Mahmud'u daim eyle ya
Amin.
Ya Rabbil Alemin. Güzel Allah'ım, şurada bulunan, toplandığımız, zikir halkasında bulunduğumuz zikri yöneten kardeşlerimizin ve burada bulunan kardeşlerimizin dünyayı ve ahirette her türlü ne sıkıntıları varsa sen onları rahmetinle merhametine gider.
Amin.
Allah'ım bu kardeşlerimizin ailelerinde olanların da Ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin şu an yeryüzünde olup da din-i İslam'la müşerref olabilecek olanlar kim varsa şurada yazısı bittiğin, rahmet meleklerini indirdiğin şu gece hürmetine, Allah'ım şurada yapılan zikirler hürmetine, cümlesine din-i İslam'a nasip eyle Ya Rabbil Alemin.
Amin.
Allah'ım hepimizi seni zikreden, sana şükreden, sana ibadet eden kul olmamız yönünde yar ve yardımcımız ol Ya Rabbil Alemin.
Amin.
Allah'ım bütün ehli beyti ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem temiz söylersin, dünyada ve ahirette her türlü kötülükten, musibetten muhafaza eyle Ya Rabbil Alemin.
Amin.
Allah'ım sana gelen Nakşi ve Kadiri silsilemizin hepsinden razı ol. Rufai Hacam, Rufai yolumuzdan da razı ol Ya Rabbil Alemin. Allah'ım senin yolunda sırat-ı müstakimde olan bütün sana gelen yollarından razı ol ve mahşere kadar daim eyle Ya Rabbil Alemin. Ahmet Er Rufai Hazretleri yüz hürmetine yar ve yardımcımız ol Ya Rabbil Alemin. Allah'ım bizim senden başka gece kapımız yoktur. Şurada bulunan kardeşlerimizin geçmiş günahlarını bağışla, gelecekler günahtan koru ya Rabbim. Hepsini şeytandan muhafaza eyle. Varsa kalplerinde öfke, onların kalplerindeki öfkeleri dindir ya Rabbil Alemin. Ailelerinde olanlara da aynı şekilde bir mukabil dua etmiş olarak ve cümle ümmet-i Muhammed'e de aynı şekilde dua etmiş olarak ümmet-i Muhammed'e tuzak kurmak isteyen, hile yapmak isteyen, her türlü musibete uğratmak isteyenlerden ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbil Alemin. Ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı ol. Ümmeti Muhammed'i dünyada ve ahirette selamette kıl ya Rabbil Alemin. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa ver, dertlerine deva ver, borçlarına eda ver. Geçim darlığı olanların geçimlerine genişlik ver. Allah'ım yuvalarına birlik, dirlik, düzen, huzur, af, afiyet ver. Şuradaki zikrin senin katındaki kadir kıymeti neyse onun hürmetine nasip et ya Rabbil Alemin. Rabbül Alemin, bizim senden başka gece kapımız ve senden başka mucip olan ve senden başka ilah olmadığını inandığımız Yüce Allah'ımız, bizi senden ayırma. Bizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayırma.
Amin.
Allah'ım bizi Ehl-i Beyt'ten ayırma.
Amin.
Allah'ım bizi ashab-ı kiramdan ayırma.
Amin.
Sen ki buyuruyor, Resulullah'ımız buyuruyor ki ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine tutunursanız kurtulursunuz. Allah'ım bu zatların hepsini hangi mübarek zatı sevdiyse onun hürmetine, onun şefaatine nail eyle.
Amin.
Onun şefaati hürmetine cennetine nasip eyle.
Amin.
Allah'ım şurada bulunan kardeşlerimizi ve bütün ümmeti Muhammed'i Allah'ım sıratın başında bekleyecek olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kavuştur ya Rabbil
Amin. Amin.
Bu kardeşlerimiz ailelerinde, kendilerinde ya Rabbil Alemin. Cenab-ı Allah yeryüzünde bütün Müslüman olacak olan, ümmet-i Muhammed olacak bütün kardeşlerimiz de ya Rabbim şimdiden. Allah'ım ya Rabbim bizim yar ve yardımcımız ol. Senden başka gece kapımız yok. Duamızı kabul eyle.